Evet, aralık kavramı konumuzun hemen videosunu çekiyoruz şu anda. Aralık kavramı nedir? dokuzuncu sınıf konularımızdan. İki sayı arasındaki tüm reel sayıları ifade etmek için aralık kavramını kullanırız. Yani mesela şöyle yaptığımız zaman şu aralık demek şu demek. dört ile yedi arası şöyle gösterdiğimiz zaman bu dört ile yedi arasındaki tüm sayılar demek. Şimdi burada kafanızı karıştıran şu. dört, yedi burada önce şu köşeli parantez de demek dahil demek. Eğer şöyle yaparsam dört, yedi yaparsam dahil değil demek. Buradaki olay tüm reel sayılar arkadaşlar. Yani dört, yedi arası dört, beş, altı ve yedi değil. Bununla beraber dört ile beş, beş ile altı, altı ile yedi arasındaki sayılar da bunun için dahil. Yani şu ne demek? ikiden büyük, beşten küçük sayıları aralık şeklinde gösteriniz. Şu dahil olmadığı için şöyle olursa dahillik de var, şöyle olursa dahillik yok. Dolayısıyla bu dahil değil, iki ve beş hariç iki ile beş arasındaki sayıları bu şekilde göstermiş oluyoruz. Mesela bunu gösterin derse şurada bakın dahillik var. Bu köşeli parantez olacak. dört ile on arasındaki sayılar on dahil değil. Kavisli parantez. Şimdi bazen de bunu küme şeklinde verir. Diyor ki x öyle ki x elemandır reel sayı, x iki ile on iki arasındaki sayılar. Yani iki dahil değil, on iki dahil. O yüzden kapalı. Bu A kümesi. A üssü kümesi ise A'da olmayanlar. Yani iki A'da yok zaten. O yüzden A'da olmayanları nasıl yapacağız? Eksi sonsuzdan kaça kadar? ikiye kadar. Birleşim, bu birleşim demekti. on ikiden on iki A'da olduğu için A, A'da olmayanlara dahil olmayacak. on ikiden sonsuza kadar olmuş oluyor. Bu da A'nın tümleyeni demek arkadaşlar. Şimdi bu soru şöyle. Şöyle hikayeli bir soru sorarsak bir yiyecek altı derecenin üzerinde ve eksi üç derecenin altında bozulmaktadır. Buna göre bu yiyeceğin sağlam olduğu aralık nedir? Nedir bu yiyeceğin sağlam olduğu aralık? altı derecenin üzerinde bozuluyorsa altı derece dahildir. Eksi üçün altında bozuluyorsa eksi üç dahildir. Dolayısıyla bunu cebirsel olarak böyle gösterirken aralık olarak eksi üç altı aralığı şeklinde gösteriyoruz. Şimdi kümeler konusundaki bilgilerimizi de kullanarak aralıkları küme şeklinde ifade edeceğiz. Önce A kümesini ifade edelim. A kümesi eksi dört dahil değil, on dahil. B kümesi ise eksi altı dahil, sekiz dahil değil. Şimdi baktığımızda A kesişim B, yani hem A'da hem B'de olan elemanlar. Bunu daha iyi anlamak için şimdi küme çizelim önce.
Şuradan rengimizi önce siyah alalım. Küme çizelim. Ee, yani pardon, sayı doğrusu çizelim. Küme dediğim sayı doğrusu çizelim. Şimdi sayı doğrusu çizince daha iyi anlayacaksınız. Şimdi şeyi A kümesini kırmızıyla gösterelim. Eksi dörtten ona doğru. Eksi dört şurada olsun. Eksi dört dahil değil. Yani şöyle şey boş daire. on dahil. İçi dolu daire. on dahil. Bu eksi dört ile on arası. Yani şuradaki şeyi kırmızıya çiziyorum şöyle. Siyah şeyi. Çizdim. Sonra öbüründe sarıyla gösterelim. B kümesi de sarı olsun. Eksi altıya sekiz. Eksi altı nerede? Şurada. Eksi altı dahil değil yine. Pardon, eksi altı dahil. Evet dahil. Yanlış görmüşüm. Köşeli parantez. Eksi altı dahil. Şöyle karalıyoruz. Eksi altı. E, sekiz de dahil. sekiz nerede? sekiz şurada bir yerde. Dahil değil. Şöyle. Şunu şöyle yapıyoruz. Burası. Şurası dahil değil demek. Yani şu sıfır değil. <laughs> Orası iyice karıştı. Şurayı bir silelim. Ee, şurası silelim şöyle. Orayı tekrar çizelim. Tekrar çizelim ve tekrar kırmızıya alalım. Orayı yapalım. Eksi dört dahil değil. Şöyle bir şey. Şurası eksi dört. Böyle gidiyor. Kırmızı yer. Şimdi bakacak olursak A kesişim B. Hem A'da olup hem B'de olan yerler. Nereler oralar? Bakın şuralar. Hem kırmızı hem sarının olduğu yer. Sarı buradan başlıyor. Burada kırmızı yok. Tam burada kırmızı geliyor. Devam ediyor şöyle. Şurada da sarı bitiyor. Yani eksi dört bakın dahil olmadığı için eksi dört dahil değil. Burada da şurası sekizde. sekiz de dahil değil. Çünkü sekizde sarı da yok. Bu benim A kesişim B kümem olmuş oluyor. İkisinin ortak olduğu yerleri göstermiş oluyorum. A fark B ise A'da olup B'de olmayanlar. Yani kırmızıda olup sarıda olmayanlar. Kırmızıda olup kırmızı ucu şurada. Bakın. Şimdi sekiz kırmızıda var ama sarıda yok. O yüzden bu sekizi alabilirim dahil olarak. on ise kırmızıda var yine. Zaten sarıda da olmayacak. Bu da sekiz ile on arası olmuş oluyor. A'da olup B'de olmayanlar. A'nın tümleyeni ise A'da olmayanlar. Şu solda yaptık aslında. Burada bir de yapalım. Yani şu kırmızının dışındaki yerler. Eksi dördün bu tarafı yani. Yani eksi sonsuzdan eksi dörde kadar. Peki eksi dört dahil mi? A'ya dahil olmadığı için A üstüne dahil oluyor. Birleşim ondan on dahil değil. Çünkü A'ya dahil on. ondan sonsuza kadar şeklinde yapmış oluyoruz bunu da.
Şimdi şöyle bir uzun bir sorumuz var. Bir sinema salonunda gösterilen filmler ve bu filmleri izleyebilecek yaş aralığı aşağıdaki gibi verilmiştir. Tablodaki sınırlar da dahildir diyor. Ee, Düşler Penceresi filmi varmış. on sekiz kırk arası gelebiliyormuş. Harikalar Diyarı sıfır yirmi beş, Benimle Oynama yirmi ile elli arası. Buna göre bu soruları aralık kavramına gösteriniz. Hem Düşler Penceresi hem de Harikalar Diyarı'nı izleyebilen yaş aralığı. Şimdi Düşler Penceresi, yani sayı doğrusuna gösterirsek Düşler Penceresi on sekiz ile kırk. on sekiz ile kırk arası bunlar dahil. Harikalar Diyarı ise ney? sıfır ile yirmi beş. Sayı doğrusu çizelim. sıfır nerede? sıfır burada olsun. yirmi beş nerede? yirmi beş şurada bir yerde olsun. Bu da burası. E şimdi bunun kesişimi ne olacak? Şu ikisinin ortak olduğu yer olacak değil mi? Yani şuradan şuraya kadar. İkisinin ortak olduğu yer burası olacak. Dolayısıyla on sekiz ile yirmi beş yaş aralığı bu iki filmi de izleyebiliyor. Kapalı aralık. B öncülü Benimle Oynama filmini izleyebilen fakat Harikalar Diyarı'nı izleyemeyen. Şimdi Benimle Oynama neydi? yirmi ile elli yazalım. yirmi ile elli Benimle Oynama. Şurası yirmi olsun. Şurası elli. Benimle Oynama şu arası. Harikalar Diyarı sıfır ile yirmi beş. Çizelim. sıfır nerede? Şurada olsun sıfır. yirmi beş nerede? yirmi beş de şurada olsun. Bu da bu aralık. Diyor ki Benimle Oynama filmini izleyebilen ama Harikalar Diyarı'nı izleyemeyen. Yani şurası Harikalar Diyarı'nı izlediği için şuradan öte taraf, bu tarafı bu olmuş oluyor. Yani yirmi beşten, yirmi beş dahil mi peki? yirmi beş yaşındakiler Harikalar Diyarı'nı izlediği için Harikalar Diyarı'nı izleyemeyen olduğu için yirmi beş dahil değil. Çünkü yirmi beş Harikalar Diyarı'nı izliyor. Kime kadar? elliye kadar. elli Benimle Oynamayı izleyebiliyor. Bu da bu aralık olmuş oldu. Düşler Penceresi'nin filmini izleyemeyen yaş aralığı diyor. Düşler Penceresi on sekizde kırkmış. O zaman şöyle yine çizelim onu da. Şu on sekizde kırk arası izleyen isimler. Bunlar dahil. O zaman bunu izleyemeyen sıfırdan sıfır dahil sıfırdan on sekize kadar, on sekiz dahil değil, on sekiz tam izleyebiliyor. Birleşim kırkta izleyebildiği için kırk dahil değil. Artık sonsuz ömür verdiğince ömrümüz kadar da izleyemiyormuş. Yani kırktan sonra da bu filmi izleyemiyoruz. Kalbe zararlı. Evet, bu problem tarzı soruyu çözdükten sonra da şöyle klasik bir sorumuz var. Böyle soruları nasıl yapıyoruz? X diyor iki ile beş arasında ve iki x artı bir ifadesinin aralığı. Tabi x burada elemandır reel sayı.
Ne yapıyoruz? Bu x'i iki x artı bire çeviriyoruz. Yani çarparak çeviriyoruz. Şöyle yapmıyoruz. X beş olur. İşte efendime söyleyeyim iki çarpı beş on şeklinde yapmıyoruz. Şöyle yapıyoruz. iki ile çarpıyoruz bunu. iki çarpı iki dört. iki x on. Sonra bir ekliyoruz. beş. iki x artı bir on bir. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? iki x artı bir on bir ile beş aralığında tüm reel sayılar alabilir. Yani tam sayı değeri derse on bir dahil değil. En büyük on alabilir. En küçük altı alabilir. Ama tam sayı değeri dememiş. Aralığını ifade edin demiş. Şimdi bu soruda ne yapıyoruz işte? İşte bu soruda x artı y reel sayılar dediği için bunları taraf tarafa topluyoruz. Yani eksi bir x dört eksi üç y dokuz. X artı y'yi sorduğu için taraf tarafa topluyoruz. Eksi bir artı eksi üç eksi dört. Burada eşitlik olmadığı için eşitlik yok. X artı y. Eşitlik olduğu için ikisinde de eşitlik var. Birinde böyle olmasaydı olmayan, olmayanı yazacaktık. dört artı dokuz on üç olmuş oluyor. Yani x artı y on üç ile eksi dört aralığında olmuş oluyor. En büyük tam sayı değeri on üç olmuş oluyor. En küçük tam sayı değeri ise eksi dört dahil olmadığı için eksi üç olmuş oluyor bu soru için. Şimdi dokuzuncu örneğimize bakalım. Böyle bir soru geldiği zaman şöyle bir şey bilmemiz lazım. Eşitsizliklerde ters çevirdiğimiz zaman işaretler yön değiştirir. Yani bunların hepsini ters çeviriyoruz. bir bölü beş, beş bölü bir oluyor. Bu küçüktür ya, böyle oluyor. Bu x eksi bir bölü iki oluyor. Bu da şu şekilde oluyor, üç oluyor. Şimdi x'i elde etmemiz lazım. O zaman her tarafı iki ile çarparsam on. iki ile çarpınca x eksi bir, çünkü şu iki ile çarptığım iki ile bu iki sadeleşiyor. iki çarpı üç altı. Sonra her tarafa bir eklersem on bir. X yedi olmuş oluyor. Dolayısıyla x ne olmuş oluyor? on bir ile yedi aralığında olmuş oluyor. Yani on bir dahil değil, yedi dahil şeklinde yazıyoruz. Küçükten büyüğe doğru yazıyoruz. Bize kaç farklı tam sayı değeri var diyor. Bu soruda yedi, sekiz, dokuz ve on. on bir dahil değil çünkü dört tane değeri var demiş oluyoruz. Şimdi bu soruya bakarsak bu sefer de tersten gideceğiz. Şunu beş x, beş eksi x'e çevireceğiz. Önce ikiye bölmemiz lazım yani. Her tarafı ikiye bölüyoruz. X yedi bölü iki. Sonra şimdi eksi x lazım bana. Eksi ile çarpıyorum. Eksi ile çarpınca aynı burada tepe taklak çevirirken yön değiştirdiği gibi eksi ile çarpınca da işaret yön değiştiriyor. Eksi ile çarparsak üç bölü iki yön değiştirdim. Eksi x yön değiştirdim. Eksi yedi bölü iki. Zaten doğal olarak yön değiştirmesi gerekiyor. Çünkü üç bölü ikiden büyük olup eksi yedi bölü ikiden küçük olamaz bir sayı. Ondan dolayı aslında doğal bir süreç. Sonra beş eklersem, her tarafa beş eklersem şu bir buçuk. beş eklersem altı buçuk.
beş eksi x. Bu eksi üç buçuk. beş eklersem bir buçuk oluyor sanırım. Bu ikisi arasındaymış. Tam sayı değerlerinin toplamı diyor. Eşitlik olmadığı için altı buçuktan küçük altı var. beş var. dört var. üç var. iki var. bir buçuk, bir olursa bir buçuktan küçük olur. O yüzden olmaz. Bunları toplarsanız beş, on, on daha yirmi olmuş oluyor bunun sorunun cevabı. Şimdi mutlak değerli eşitsizlik kısmı var arkadaşlar. Mutlak değerli eşitsizlik önemli. Şimdi mutlak, burada yine müfredatın bir hatası. Mutlak değeri anlatmadan mutlak değerli eşitsizliği anlatıyoruz. Ve bu saçma bir şey. Ama yine de mecbur. Şimdi mutlak değer eşitsizlik şu demek. Eğer bir şey A'dan küçükse bunu şöyle yazıyoruz. A x eksi A. Yani mesela bu diyelim dörtten küçük. X dört ile eksi dört arasındaymış demek. Bu aslında ifade olarak şunu demek arkadaşlar. X'in aslında x eksi sıfırdır bu. Yani bunun manası x'in sıfıra uzaklığıdır. Sıfıra uzaklığı. Mana olarak budur. Yani mesela bu sıfır yerine dört yazarsam mesela x eksi üç demek. Mesela beş demek eşittir beş demek. Yine mutlakta eşitliği anlatmamız lazım önce. Mesela x eksi üç beş demek şu demek. X'in üçe uzaklığı üçe uzaklığı beşe eşittir demek. beşe eşittir. Dolayısıyla üçe uzaklık ya. Şimdi sayı doğrusunu göstermem gerekirse şurası üç. beşe uzaklığı sağ tarafa doğru da olabilir, sol tarafa doğru da olabilir. Sağ tarafa doğru olursa beş ise üçe beş eklersem bu x sekiz de olmuş olabilir. Sol tarafa doğru eklersem üçten beş çıkarırsam eksi iki. Yani x eksi iki ya da sekizdir. İşte bunu eşitsizlik yaptığımız zaman mesela x eksi üç eşittir beş değil de beşten küçük dediğimiz zaman x'in üçe uzaklığı beşten küçük olacak. Yani tam olarak şu aralıktaki bütün sayılar olacak. Eşittir olsaydı sekiz ile eksi iki olacaktı. Eşitsizlik olunca beşten küçüktür deyince şu arası bana lazım. beşten küçük beş olabilir, dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir. Bu arası bana lazım oluyor. Fakat tam tersi mutlak değer x a'dan büyük deyince ise x ya a'dan büyüktür ya da x a'dan değil eksi a'dan küçüktür diyoruz. Yani bunu da sayıyla göstermem gerekirse mutlak değer x mesela dörtten büyükse sayı doğrusunda şöyle. Şurası dört, şurası eksi dört, şurası. Yani x'in sıfıra uzaklığı burası sıfır. X'in sıfıra uzaklığı dörtten ve eksi dörtten, yani dörtten büyük olacak. O zaman şurası dörde kadar ya. Burada tam dört. Yani şurasıyla şurası olmuş olacak. X'in sıfıra uzaklığı. Mesela şöyle yapmış olsam x eksi iki eşittir dört demiş olsam önce bunu söyleyelim. X'in ikiye uzaklığı, yani sayı doğrusunda ikiyi çiziyoruz. Şurası iki. X'in ikiye uzaklığı dört. Yani şurada olabilir altı. Şurada olabilir eksi altı.
Eğer şöyle yaparsam dörtten büyük olacak. Şimdi iki, x'in ikiye uzaklığı, bir sayının ikiye uzaklığı dört, tam eksi altta dört ise dörtten büyük olması için eksi altının öte tarafını almam lazım. Aynı şekilde tam altta dört ise dörtten büyük olması için altının öte tarafını almam lazım. Şuradaki sayılar olmuş oluyor. X eksi iki küçüktür dört deseydiyse, deseydiyse şu içeriye almış olacaktım yukarıdaki olduğu gibi. Yani şöyle olursa yirmi şu eşitsizliği mutlak değer eşitsizlik olarak gösterirsek şöyle gösteriyoruz. Şimdi bu iki sayının yirmi ile otuzun tam ortasını buluyoruz. Tam ortasını bulmak için toplayıp ikiye bölmem lazım. Burası yirmi beş. Şimdi yani x'in yirmi beşe uzaklığı, bu o demek çünkü x'in yirmi beşe uzaklığı şurası yirmi beş. otuza kadar beş birim gidebilir. yirmiye kadar yine beş birim gidebilir. O zaman x'in yirmi beşe uzaklığı beşten küçük olan sayılar demek bu. Tam beş olsaydı otuz olacaktı. Veya yirmi olacaktı x'in yirmi beşe uzaklığı. beşten küçük demek işte bu aralığı bana vermiş oluyor. Yani bunun mantığı bu. beşi nasıl buluyoruz? Bu yirmi beş. Şu ikisinin arasındaki farkı buluyoruz. Burası da şöyle ezberletiyorlar. otuzdan yirmiyi çıkar. ikiye böl diye ezberletiyorlar. Aslında bunun mantığı şu. Sayının ortasını bulduktan sonra, yani şu aralığın ortasını bulduktan sonra bu ar- aralığın sınırlarına uzaklığı bu beş aslında. Oradan yürüyebilirsiniz. Mesela şimdi bunun soru tarzını yapalım. Bakkaldan alınan bir zeytin kutusu sekiz yüz gramdır diyor. Fakat üzerine sekiz yüz gramdan elli gram fazla veya eksik olabilir yazmaktadır. Buna göre kutunun içinde bulunan zeytin miktarının aralığını mutlak değerli eşitsizlik şeklinde ifade ediniz. Şimdi ne olacak? elli gram fazla ise sekiz yüz elli olur. Ama eşitlik var. elli gram eksikse yedi yüz elli olur. Bu aralığı değer alacak. Tam bunun ortası ne? sekiz yüz. Zaten oradan yola çıktık. Demek ki x'in sekiz yüze uzaklığı en fazla elli olabilir. Bu şu demek. X sekiz yüze, yine sayı doğrusunu gösterelim. sekiz yüz şurası. Bu zeytin ağırlığı elli gram fazla artı elli. elli gram eksik olabilir. Yani yedi yüz elli ile sekiz yüz elli arasında oynarın. Mutlak değer eşitsizliğini bu şekilde gösteriyoruz. X'in sekiz yüze uzaklığı elli olacak en fazla. Bu alttan da olabilir, üstten de olabilir şeklinde. Şimdi bu soruya bakalım. Daha demin gösterdiğim gibi sayı şöyle sayıyla verirse bu x'in üçe uzaklığı yediden küçük.
Demek bu. Yani şöyle olmuş olacak. X eksi üç yedi ile eksi yedi arasında demek bu. X'in üçe uzaklığı yediden küçük olacak. O zaman x her tarafı üçe toplarsak on, üçe toplarsak eksi dört olmuş oluyor. Yani x dediğimiz şey on ile şöyle on ile eksi dört arasında açık aralığı olmuş oluyor. Sayı doğrusunda gösterin demiş. Gösterelim. Sayı doğrusunda Hacı abi. Şurası eksi dört. Şurası on. Boşluk değil mi? Boşluk şu arasındaki mesafe olmuş oluyor. X'in üçe uzaklığı. Onu da yine ne demek olduğunun manasını da iyice gösterelim. X'in üçe uzaklığı diyor ya bak. Şurası üç olsun. Burası yedi. Artı yedi. Burası da yedi. Eksi yedi. üçten yedi çıkarırsam eksi dört. yedi eklersem on olmuş oluyor. on üç. on dördüncü soruya bakalım. İşte böyle olunca da gıcık olan demiştik bu. Yani x eksi iki ya birden büyük veya x eksi iki eksi birden küçük. Yani x o zaman üçten büyük ya da x o zaman birden küçük. Yani sayı doğrusunu göstermemiz gerekirse şurası üç, şurası bir. X'in üçten küçük olduğu yerler, yani üç dahil değil, şurası ve birden küçük olduğu yerler şurası olmuş oluyor. Yani şurada x var. X'in ikiye uzaklığı birden büyük olacak. Pardon, orada x yok. Burada iki var, özür dilerim. Şurası iki. Şöyle yazayım. Şurası iki. Yani bir sayının ikiye uzaklığı birden büyük olacak. Herhangi bir sayı ikiye uzaklığı birden büyük olacak. Şurası tam bir olduğu için burası da tam bir. Bu birden büyük olacak. Yani üçün ve birin öte tarafında olması gerekiyor. Şimdi böyle bir soru gelirse ne diyor? A dörtten küçük eşit mutlak değeri. O zaman ne demek? A dörtten küçük, eksi dörtten büyük olacak. Bana da bunu soruyor. O zaman B'yi soruyor. Bunu vermiş, B'yi soruyor. O zaman B, B'yi A cinsine yazmam lazım. Şurada yazalım. iki A'yı bu tarafa atarsam üç B eşittir bir eksi iki A. Sonra her tarafı üçe bölersem B eşittir bir eksi iki A bölü üç. O zaman ben şuradan yola çıkarak bunu A'yı şuna benzetmem lazım. Yani önce eksi iki ile çarpmam lazım. Eksi iki ile çarpınca eksi iki çarpı dört sekiz. İşaret yön değiştiriyor. Eksi iki A işaret yön değiştiriyor. Eksi sekiz oluyor. Sonra bir eklemem lazım. bir eklersem dokuz. bir eksi iki A ne oldu? Eksi yedi. Sonra üçe bölmem lazım. üçe böl. dokuz bölü üç üç. bir eksi iki A bölü üç.
Eksi yedi bölü üç. E şimdi bu B'ye eşit. O zaman bunun yerine B yazabilirim. üç B eksi yedi bölü üç. E ne oldu şimdi? B'nin aralığını buldum. Bana ne diyor? B'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. üçten küçük eşit. Yani üç olabilir. iki olabilir. bir olabilir. sıfır olabilir. Eksi bir olabilir. Şurası ne? Şurası eksi iki virgül bir şey. Diyelim eksi iki virgül üç olsun. Ee, yani eksi bir olabilir. Eksi iki de olabilir ama eksi üç olamaz. Eksi ikinin öbür tarafına geçemez. Yani eksi iki virgül üçün öbür tarafına geçemez. E bunları toplarsam eksi bir, eksi iki ile bir, iki birbirini götürdü. Geriye şu üç garibanı kaldı. Cevabımız üç olmuş oldu. Evet, son sorumuzu da yapalım. Bu da yine mutlak değer eşitsizlik sorusu olarak noktayı koyalım. Bir akvaryumda balık besleyen Ahmet, akvaryumdaki su sıcaklığının on beş derece olduğunu görmüştür. Babası Ahmet'e suyun akvaryumdaki suyun sıcaklığının suyun akvaryumdaki, şurada suyu fazla koymuşuz. Ahmet'e akvaryumdaki suyun sıcaklığının şu anki sıcaklığından beş derece fazla, yani on beşe beş ekle yirmi iki olabilir. üç derece az olursa balıkların ölmeyeceğini söylemiş. Yani yirmi iki olduğunda ve üç derece az çıkarırsam on beşten üç çıkar. on iki olduğunda balıklar ölmüyormuş. Diğer durumlarda ölüyormuş. Buna göre balıkların ölmeyeceği sıcaklık aralığını mutlak değerli eşitsizlik olarak şeklinde gösteriniz. Şimdi bu cebirsel ifade. Şimdi ne demiştik? Önce bunun ortasını buluyoruz. Bunun ortası ya kafadan da bulabilirsiniz, zihinden de bulabilirsiniz. Toplayıp ikiye de bölebilirsiniz. Aradaki fark on, beş gidecek on yedi yani. Toplayıp ikiye bölseniz de yine burada bakın on yedi bulmuş olursunuz. on yedi. Şimdi on yedinin yirmi ikiye uzaklığı beş, on ikiye uzaklığı da beş. Yani demek ki benim istediğim aralıklar x'ler on yedi derece uzaklığı ne olacak? beş olacak en fazla. O zaman beşten küçük olan aralıklar bu balıkların yaşayabildiği aralıkları göstermiş oluyor. Böylece bu aralık kavramı mutlak değer eşitsizlik sorumuzu da çözmüş olduk. Ee, yazılı programımız da var, provamız da var. Onu da izleyebilirsiniz. Burada bir sadece yazılıya kadar maalesef cebirsel ifadeler e, kısmını ve sayı kümeleri kısmını işleyemedik. Ama onları hem geçen seneki videomuzdan izleyebilirsiniz. Hem de yazılı provamızda sorularını çözdük. Oradan izleyebilirsiniz. Ama yine bunları tamamlayacağız. Teşekkür ederiz.